Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün turna avına geldik. Her zamanki Çorum Oğuzlar Barajı'ndayız. Arkadaşım Nizam'la geldim. Nizam rast gelsin.
Herkese selamlar.
<laughs> Aynen.
Güzel bir hava. İnşallah güzel av yapacağız. Güzel videolar izleteceğiz.
İnşallah. Ya tek temennimiz o. Bugün hava kapalı bakın arkadaşlar. Yağmur yağıyordu hatta gelirken. Şu anda durumlar iyi. Balıklar yüzüne vurmaya başladı. Haydi bakalım. Rast gelsin. <laughs> Ya nasip.
Ya nasip.
Nizam arkadaş daha atar atmaz aldı bir tane.
Evet arkadaşlar. Fena değil.
Oo.
Çömçümüzü alalım.
Kepçeyi getireyim dur Nizam.
Aman Allah'ım, bu neyin nesidir?
Dur bir dakika.
Abi benim yemim nasıl gözüküyor orada?
O nasıl oldu lan? O nereden almış?
Ee, balık biraz da kurşunu aldı. Kancası orada.
Bir dakika Nizam.
Evet sen ee,
Bir dakika.
ilk atış. Ya Allah, Bismillah diyeceksiniz arkadaşlar.
İlk atışta aldım bismillah.
<laughs> Besmele çekmeden olmuyor bu iş. Gel. Güzel.
Turna da güzel ha.
Turna güzel. elli beş altmış santim var bunun.
Aa, kurtuldu.
Gördüğünüz gibi ne güzel gidiyor değil mi? Balık gördün mü?
Kurtuldu.
<laughs>
Şuna bak ya, nasıl becerdin lan bu? Ya arkadaşlar bakın çıkmış. <laughs> Nizam.
Evet. Yemi tamir ettiydik. İyi edememişiz. Gördüğünüz gibi. <laughs>
<laughs> Neyse rastgele. Bir minnak daha tutmuşuk. Yo. Bu iyi mi bilmiyorum, anlayamadım. Kepçe evet bu iyi iyi.
Var. altmış santimi yakın.
Yok altmış santim yoktur.
Yok yok. Yok, çok güzel çekiyor bugün balıklar ya. Kepçemizi hazırlıyoruz. Hadi bakalım kaçabiliyor mu? Nasıl olsa salacağız seni de.
Hay maşallah.
<laughs> Hey.
Bunu salmayalım. Bunu alıkoyalım. Çünkü balık istediler. Bu büyük.
Eyvah.
Nizam bu büyük.
Eyvah. İzleyicilerden özür dile. <laughs> Olmadı bu iş.
<laughs> Aha yarasına bak. Arkadaşlar balığa balık nasıl saldırmış, şuna bakın.
Balık zaten
Aynen ha, bu balığı alalım. Gitmiş bu balık zaten öyle saldırırlar buna. Baksana kan akıyor yerinden.
bir hard yapmış.
Aynen öyle. Haydi rast gelsin. Arkadaşlar şimdi balığımızı ölçelim kaç santim.
elli bir santim bakın. Kuyruktan. Tam kuyruk burada. Geliyoruz. elli bir santim. Gayet güzel bir balık. Herkese rast gelsin.
Adem gel.
Nizam arkadaş aldı bir tane.
Çömçeyi bıraktım. Çömçeyi al gel abi. Çömçeyi al.
Kepçeyi mi? Tamam. Dur geliyorum.
Bir buçuk kilogram vardır bu balık.
Sen buradan nereden geçtin? Nizam? Buradan nereden geçtin? Buralar çok fena. Dur. Kepçe istedi arkadaş da. Ben uzaktaydım. O bayağı gelmiş. Şu anda kepçeyi götürüyorum. Balığı aldı. Balık iyi diyor.
Ya çok da değil de. elli beş altmış santim vardır ya. Güzel çekiyor ya.
Ne?
Özlemişim ya.
Dur. Bu sefer kaçırmayalım inşallah. Yine mi kaçırdın?
Adem arkadaşım kamışı kırıyordu az gitti. Evet.
Oo büyük lan o.
Yok yok yok.
Değil mi?
Güzel çekiyorlar. Ha bir altmış santim var herhalde bunun. Evet. İşte bu bırakmam lazım. Taktı çünkü.
<laughs> Lan var ya. Hep ağaçlık ya.
Ya işte.
Ama balık da böyle yerden geliyor arkadaşlar. Ağaçlıktan geliyor.
Al gitti.
Gitti mi?
Balık da gitti.
Olsun, canı sağ olsun.
Yemimi kurtardım.
Yani önemli olan oydu. Arkadaşlar Nizam Usta aldı bir tane. Ağaçlara doğru götürüyor diyor. Balık orada bakın. Oo iyi, güzel balık.
Fena değil.
Evet, of of of. Yenir yenir. elli santimin üstü yine.
Nasıl?
elli santimin üstü.
altmış santim var bu balık.
altmış santim var mı?
altmış net altmış. İstersen gel.
Ya malzemeler orada kaldı. Ölçemeyiz. Sonra ölçelim.
Şey gözün yemiyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar. Uzaktan uzağa.
Gayet güzel. Tamam. Biz onu o zaman birazdan ölçelim Nizam.
Tamam.
Onu da alıkoyalım. Herkese rast gelsin. Kuyruktan elli dört santim. elli dört santim. Arkadaşlar kondorun zebra desenli yeşil kaşığını kullanıyorum. Atalım şimdilik misinamızı.
Misinamızı attık. Hop, aldım arkadaşlar. Nizam bir tane de ben aldım. Bir tane de ben aldım. Sağ ol. Yalnız kafa vuruyor da küçük mü büyük mü onu çözemedim. Minnak minnak. Bakın arkadaşlar minnak. Oradaydı çantanın içinde. En son sana vermiştim penseyi. Rastgele arkadaşlar.
Kudurmuş.
Arkadaşlar balığımızı geri salıyoruz. Turnamızı.
Helikoptere sesleniyorum bu arada.
Hop gidiyor.
Videoya mı çıktı sesi?
Dur dur bir şey tuttum herhalde. Balık mı ne bu bilmiyorum ki, bir şey getiriyorum ama. Böyle balık mı olur lan? Yüzüne bile çıkmadı. Ha balığımış. <laughs> Vallahi balığımış lan. Çok minnak. Yo iyi. Lan atar atmaz yokmuş bu. Çekimdeyim. Çekimdeyken geldi. <laughs> Ağzına tükürmeyeyim. Minnak minnak. Yine salmalık geldi arkadaşlar. Hemen kenara çekelim. Arkadaş bana da minnakları geliyor. Şöyle gelse ya bir altmış santimi yetmiş santimi. Haydin rastgele. Arkadaşlar balığımızı kenara yaklaşıp salacağım da. Evet gidiyor. Küçüktü çünkü. Evet. Aldım arkadaşlar yine de. Minnak ya. Lan arkadaş. Bunların büyükleri ne zaman gelecek? Nizam? Bu <laughs> bu, bu büyükler...
Biraz bekleyelim abi. Tut bırak tut bırak tut bırak demin bir daha tuttum bırak tut bırak.
Yo, bu deminkinden büyük yalnız biliyor musun? Biraz zor sarıyor.
Aç ya bak ya.
Ay maşallah. Gel bakayım gel. Yo aynıymış. Hah kurtuldu. Ha, kendin git. Haydi bakayım. <laughs> Beni uğraştırma aferin.
Demek ki el yapımı kaşıklarla da balık tutuluyormuş.
Tuttun mu? Arkadaşlar Nizam tuttu ben oltayı çekerken. Güzel mi? Kepçe hazırlayayım mı?
Alalım ya. Fena değil. Alalım evet gel. Bırak oltanı gitme.
Dur geliyor.
Şey açay kalamayı aç.
Yok bir şey olmaz. Dur. Yok be Nizam be.
Eziyet etmeyelim arkadaşlar. Al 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 kepçeyle al sen ya.
Nizam. Yok kepçeye gerek yok ya, çek ya.
Eziyet etmeyelim abi.
Yok eziyet olmaz, bir şey olmaz.
Evet.
Bu kadar basit ya.
Kaşığımızın markasını söylüyorum arkadaşlar. Bisikletçi Mustafa. <laughs>
<laughs> El yapımı kaşıkla aldılar arkadaşlar. Normal.
Yok elli santim bu balık.
Evet var. elli santim varmış.
Gördüğünüz gibi.
Kendi kurtuldu. Ha şöyle ya. Bize kendi kurtulan lazım. Bunu da alıkoyuyoruz muyuz? Salacak mıyız? Sen bilirsin bak.
<laughs> Seyirciler sal diyor bak. <laughs>
Salalım o zaman. Hadi bakalım.
Hadi yavrum hop. Bak hopu hopu yok. Hadi bir daha kapıyor mu?
<laughs> Ne güzel gidiyor. <laughs>
Bak durdu durdu. Bir daha alıyor mu şu balığı? <laughs>
Nizam Usta yapıştırdı.
Abi çok şey alıver ya.
Bu sefer kepçeyi alayım. Büyük diyor çünkü.
Ya o, o kadar da değil de. Ya ağaçları seviyorum. Ağaç.
Yok ya, kepçelik değil dostum ya. Bu ne ya?
Ne güzel izliyor değil mi?
Minnak minnak. Minnak dostum bu minnak.
Turnalara tutun da geliyor.
Sen bunu çıkart.
Aa, zaten az daha uğraşsın. Hadi yavrum. O.
Kendi çıktı bakın gidiyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Eğilip balık çıkartmak zorunda kalmıyorum. Ne kadar güzel. <laughs>
Evet taşın dibine gidiyor. <laughs> Rast gelsin. Evet Nizam aldı arkadaşlar bir tane, uzaktan çekimini yapıyorum. Gayet güzel bir balık. Nizam onu da al. Alıkoyalım. Güzel çünkü.
Zaten alıkoyduk.
Of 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 of.
Hep böyle çömçü gidince arkadaş. Balıklar hep böyle.
Oo. Gayet güzel. Getir hemen ölçümünü yapalım.
Ya bu da diğeri gibi elli beş, elli altı, elli sekiz.
Olsun olsun yenecek. Haydi rastgele. Nizam'ın tuttuğu balığı ölçüyoruz arkadaşlar. elli bir santim yine. Bakın. Tam elli bir santim.
Böyle ağaçlıkların içerisinden böyle balıkları alırsan birinden naksa birine kurtarıyor birader.
Arkadaşlar avlak değiştiriyoruz. Biraz da sudak tutmaya gideceğiz herhalde. Yani levrek nasip olursa.
Bak oluğu göster. Yem takıp kopartmak isteyen arkadaşlarımız olursa.
He, bu oğlun alt tarafını avladık şimdilik. Turnaları buradan aldık fakat çok yem koparttık. Şimdi yeni avlak yerinde görüşmek üzere. Bilmiyorum, çıkmayınca bir şey diyemiyorum. Nizam çıkmayınca bir şey diyemiyorum balık. Çünkü bayağı derinden geliyor. Burası çok. Evet, dediğim gibi. Yo, güzelmiş. Balık güzel. Gayet güzel bir balık. Yine her zamanki gibi kaşıkla aldım. Balık güzel Nizam. He? Yine elli santim üstü arkadaşlar. Bakın. Fakat ben bunu geri salacağım. Şuradan salımını gerçekleştirelim. Hop. Gitti. Cumburlop. Rast gelsin. Arkadaşlar yeni yerde Nizam Usta bir tane aldı. Getiriyor. Nasıl küçük minnak mı la?
Sala sala kaç tane saldı?
Oo, o iyi la.
Yok be.
Değil mi? Ha. Bunu da salacağız ha.
Arkadaşlar siz siz olun Adem'le. En azından Çorum Osmancık'taki arkadaşlar gitmeyin.
<laughs>
Tut onu salıyor, tut onu salıyor vallahi.
Salalım arkadaş.
Salacağız lan zaten.
Yiyeceğimizi aldıktan sonra gerisini salalım.
Ben zaten sevmem. Ben <laughs> ne güzel değil mi?
Hı. Çıkart da e, salma zevkini yaşayalım hadi.
Salma zevki.
Tabii canım, tutma zevki var, bir de salma zevki var Nizam.
Sinem'deki hatayı görüyor musun? Bak bak.
Hı?
Sinem'deki hatayı görüyor musun?
Hı. Haydi bakalım. Geri şuradan salalım. Arkadaşlar balığı Nizam Efendi salacak.
<laughs> Vay yavrum vay.
Nizam Usta.
Oğlum burada denk gelirse
İyi de gel. Oha.
Oo, ne güzel gidiyor bakın.
güzel turna çıkıyor.
Aldık aldık. üç kilo falan aldık.
Bakın arkadaşlar çok güzel gidiyor.
iki buçuk kiloluk suda kaldım geçen.
Yeni arkadaşlar geldi. Rast gelsin.
Sağ olun ustam, size de rast gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Haydi bakalım.
Kepçe getireyim mi?
Yok yok, ufak. Salmalık.
Salmalık mı? Minnak mı? <laughs>
Döne döne geliyor. Evet, kamışım sağlam mı bakayım. Evet arkadaşlar, salmalıktı.
Haydi rastgele. Hava bozdu. Botun da açık yapıyorlar. Oh. Adamlar istediği yere alıyor. <laughs> Nizam ne diyorsun bu işe?
Abi ne sarar lan şuna ya.
<laughs>
Biter. Balık kesti.
Arkadaşlar avımız burada sona erdi. Nizam nasıl bir avdı? Güzel bir avdı bence.
Valla tuttuk bıraktık. on iki on üç tane çekemediklerim var.
Aynen öyle.
Az önce yine tuttum bıraktım. Hava zaten böyle.
Hava çok kötü bozdu arkadaşlar. Yağmur, fırtına. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.
Trofe tutamadık ama sağlık olsun, rastgele.
Tamam devam.
Evet arkadaşlar.
Arabaya doğru çıkıyoruz.
Güneşin alnında bu montu giydiydim az önce. Ter bastıydı. Şuna bakın ya şimdi de.
Evet, bu aylar hep böyle.
Ne zamandayız biz? Haziran bir.